Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda Sinerji İşbirliği ile hazırladığımız üçüncü bilgisayar olan Sinerji C T V V üçün yenilenmiş halini inceleyeceğim arkadaşlar. Sinerji C T V V üç inceleme videomu izleyenler hatırlayacaktır. O bilgisayarda Intel Core i üç on iki bin yüz F işlemciyle R X altı bin beş yüz X T ekran kartı vardı. Yenilenmiş C T V V üçte ise i üç on iki bin yüz F işlemci duruyor ama ekran kartımız değişti arkadaşlar. Artık bu bilgisayar Nvidia GeForce R T X üç bin elli sekiz gigabayt ekran kartı ile satılıyor olacak. Bilgisayarın şu anki fiyatı on iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Bu fiyata bu bilgisayar bizlere neler sunuyor, hangi oyunlarda kaç F P S veriyor ve hangi özelliklere sahip, buna birlikte göz atacağız. İncelememizi işlemci özellikleriyle başlıyoruz. Bilgisayarımızın işlemcisi Intel'in on ikinci nesil Alder Lake işlemci ailesinden Core i üç on iki bin yüz F. Bu işlemci dört çekirdek ve sekiz threadli üç nokta üç gigahertz temel, dört nokta üç gigahertz turbo frekans hızlarında çalışabilen on iki megabayt Intel Smart Cache ön bellekli ve elli sekiz watt T D P'li bir işlemci. Maksimum turbo frekans hızında seksen dokuz watt'a kadar çıkabilen Core i üç on iki bin yüz F D D R dört destekli anakartlarda üç bin iki yüz megahertz'e, D D R beş destekli anakartlarda ise dört bin sekiz yüz megahertz'e kadar RAM çalıştırabiliyor. Core i üç on iki bin yüz F işlemci Intel'in yenilenmiş stok soğutucusuyla geliyor. Yaptığım testlerde bu soğutucunun işlemciyi soğutmak için gayet yeterli olduğunu gördüm. İşlemci sıcaklığı yüksek F P S ile çalışan oyunlarda bile bu kasada altmış dereceyi pek geçmiyor. Core i üç on iki bin yüz F normal şartlar altında overclock yapılamayan ve içerisinde dahili grafik birimi bulunmayan bir işlemci. Bazı üst düzey anakartlarda bu işlemcinin overclock yapılabildiğini görüyoruz ancak bu iş için gerekli olan anakartlar aşırı derecede pahalı olduğu için bunun çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Intel Core i üç on iki bin yüz F'in oyun performansına ilerleyen dakikalarda birlikte göz atacağız. Bu kısımda işlemcinin Cinebench R yirmi üç ve Adobe Premiere Pro render performanslarına bakalım. Cinebench R yirmi üçte yaptığım testte Core i üç on iki bin yüz F çoklu çekirdekte sekiz bin beş yüz otuz üç puan, tek çekirdekte ise bin altı yüz yetmiş iki puan aldı. Bu puanlara bakarak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bugüne kadar üretilmiş olan en hızlı Core i üç işlemci karşımızda. İşlemcinin Cinebench R yirmi üç performansı çekirdek ve thread sayısı Core i beş on bin dört yüz F'ten daha düşük olmasına rağmen on bin dört yüz F'in üzerinde seyrediyor. Adobe Premiere Pro tarafında ise beş dakika uzunlukta bir dört K örnek videonun çıkışını alarak iki farklı test gerçekleştirdim. İlk testte H iki yüz altmış dört kodekte bin seksen p YouTube presetle render alarak yaptım ve bu render işlemi iki dakika kırk altı saniye sürdü. İkinci testte ise H iki yüz altmış dört dört K YouTube presetle render aldım. dört K render işlemi yedi dakika on yedi saniyede bitti. Sonuç olarak Intel Core i üç on iki bin yüz F kendi segmentine göre gayet iyi bir render performansını bizlere sunuyor. Bilgisayarımızın anakartı Gigabyte markasının H altı yüz on M H modeli. üç bin iki yüz megahertz'e kadar D D R dört RAM destekleyen anakartın üzerinde iki adet RAM yuvası mevcut. Test ettiğim bilgisayarda iki adet sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM olacak ama eğer isterseniz bu anakarta iki çarpı otuz iki gigabayt şeklinde altmış dört gigabayta kadar RAM takabilirsiniz. Intel L G A bin yedi yüz soket yapısına sahip olan Micro A T X anakartımızın üzerinde bir adet P C I Express dört sıfır X on altı ekran kartı yuvası, bir adet P C I Express üç sıfır X dört genişleme yuvası, bir adet P C I Express üç sıfır M iki S S D yuvası ve dört adet SATA üç altı gigabit per second girişi bulunuyor.
Bu anakart Intel'in tüm on ikinci nesil işlemcilerini kullanmaya imkan tanıyor. Eğer isterseniz işlemcinizi daha üst modellere de terfi ettirebilirsiniz. Unutmadan belirteyim, bu anakart işlemciye overclock yapmaya izin vermiyor. Anakartın giriş çıkış yuvalarına baktığımızda ise P S iki klavye ve mouse girişleri, dahili G P U'ya sahip işlemciler için D S U B ve H D M I görüntü girişleri, iki adet U S B üç nokta iki Gen bir tip A, dört adet U S B iki sıfır yuvası, Intel Gigabit Ethernet girişi ve sekiz kanallı ses girişleri bizleri karşılıyor. Anakartın giriş çıkış yuvaları genel olarak yeterli, sadece U S B üç yuvalarının iki tane olması biraz üzücü olmuş. Anakarta baktığımda keşke daha çok U S B üç yuvası olsaymış demeden edemedim. Geldik RAM tarafına. Bana inceleme için gelen konfigürasyonda bellek olarak Gale markasının Evo Spear iki çarpı sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı D D R dört RAM'leri takılıydı. Bilgisayarda çift kanal üç bin iki yüz megahertz RAM takılı olmasının avantajıyla özellikle C S G O ve Valorant gibi oyunlarda gayet yüksek F P S değerleri alabiliyorsunuz. iki çarpı sekiz gigabayt RAM'in birkaç yıl daha yeterli olacağını düşünüyorum ama ilerleyen zaman içerisinde bu RAM'leri yükseltebilirsiniz. Anakartımız iki çarpı otuz iki gigabayt şeklinde altmış dört gigabayta kadar RAM takmaya izin veriyor. Bilgisayarın depolama birimi ise Gale markasının Zenith P üç L kod adlı beş yüz on iki gigabayt N V M E M iki S S D modeli. Saniyede iki bin megabayt okuma ve bin beş yüz megabayt yazma hızına sahip olduğu belirtilen bu M iki S S D'yi Crystal Disk Mark'la test ettim. Yaptığım testte aldığım hız değerleri vaat edilen değerlerin üstünde çıktı. Ekranda da görülebileceği üzere bu S S D saniyede iki bin yüz kırk altı megabayt okuma ve saniyede bin altı yüz yetmiş dört megabayt yazma hızlarına ulaşabiliyor. dört yüz yetmiş altı gigabayt net kullanılabilir alan sunan Gale Zenith P üç L modeli bence gayet yeterli bir performans sunuyor. Eğer daha fazla depolama alanına ihtiyacınız varsa ilerleyen zamanda bilgisayara SATA üç depolama birimlerini ekleyebilirsiniz ya da bilgisayarın özelleştirmelerine göz atabilirsiniz. Bilgisayarımızın ekran kartı Zotac Gaming markasının GeForce R T X üç bin elli Twin Edge O C modeli. sekiz gigabayt G D D R altı görüntü belleğine ve yüz yirmi sekiz bit bellek arayüz genişliğine sahip olan ekran kartının içerisinde bin sekiz yüz yedi megahertz boost frekansına çıkabilen iki bin beş yüz altmış adet CUDA çekirdeği bulunuyor. sekiz nanometre litografi ile üretilmiş olan bu ekran kartı bir adet sekiz pin güç girişiyle çalışıyor. dört yüz elli watt ve üzeri güç kaynaklarında çalışabilen bu ekran kartı tam performansla kullanılırken yüz otuz watt civarında güç çekiyor. P C I Express dört sıfır X on altı ara birimiyle çalışan ekran kartında bir adet H D M I iki nokta bir ve üç adet DisplayPort bir nokta dört A yuvası bulunuyor. Yani bu ekran kartıyla dört adet üst düzey monitöre aynı anda görüntü aktarabiliyorsunuz. Bu ekran kartı Zotac tarafından geliştirilmiş olan IceStorm iki sıfır çift fanlı soğutma sistemiyle çalışıyor. Bu soğutma sistemi bu ekran kartını oyunlarda altmış beş derecenin altında tutmayı başarıyor. Ekran kartımızın fanları düşük yük altındayken durarak sessiz bir çalışma ortamı sağlayabiliyor. Bunun dışında ekran kartının arka kısmında hem baskı devreyi korumak hem de soğutmaya yardımcı olmak adına metal backplate'de dikkat çekiyor. Tüm bunların dışında Nvidia'nın R T X teknolojisiyle bu teknoloji destekleyen oyunlarda gerçek zamanlı ışın izleme özelliğini kullanabiliyorsunuz. İkinci nesil Ray Tracing çekirdeklerine sahip olan bu ekran kartı olabildiğince az performans kaybıyla gerçek zamanlı ışın izleme yapabiliyor.
Daha yüksek F P S değerlerine ihtiyaç duyduğunuzda ise Nvidia'nın D L S S teknolojisini devreye sokabiliyorsunuz. D L S S destekleyen oyunlarda çok az görüntü kalitesi kaybıyla çok yüksek F P S değerleri elde edilebiliyor. Özellikle R T X'i açtığınızda oluşan F P S kaybını minimuma indirmek adına D L S S kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yapay zeka teknolojileriyle giderek gelişen Nvidia D L S S teknolojisi bence bu kartın uzun süre boyunca yüksek performans vermesine yardımcı olacaktır. Bilgisayarımızın kasası PowerBoost markasının V K G yirmi elli beş S modeli. Kompakt tasarımlı bir mid tower kasa olan PowerBoost V K G yirmi elli beş S, elmas şekilli hava kanallarına sahip mesh ön paneli, dört adet adreslenebilir R G B fanı ve temperli cam yan paneliyle dikkat çekiyor. Normalde bu tarz fiyat performans odaklı kasalarda genellikle plexi yan panel karşımıza çıkar ama burada temperli cam yan panel olması beni sevindirdi. Havadarlık konusunda son derece başarılı olan kasanın ön kısmında üç adet, arka kısmında bir adet olarak toplam dört adet on iki santimetre fanı bulunuyor. Fanların ışıklandırması üstte bulunan L E D tuşuna basarak değiştirilebiliyor. Adreslenebilir R G B ışıklandırma sistemi kasaya çok güzel bir görünüm kazandırıyor arkadaşlar. Fanlar bilgisayar yük altındayken bile rahatsız edici bir gürültü çıkartmıyor. Kasamızın içerisine yüz altmış milimetre yüksekliğe kadar kule tipi işlemci soğutucu, üç yüz altmış milimetreye kadar sıvı soğutma sistemi ve üç yüz kırk beş milimetre uzunluğa kadar ekran kartı takabiliyoruz. Bilgisayarımız micro A T X anakartla geliyor ama eğer isterseniz bu kasaya A T X boyutlu anakartları da takabilirsiniz. Kasamıza iki adet üç buçuk inç hard disk ve iki adet iki buçuk inç S S D ekleyebiliyorsunuz. Güç kaynağı da kasanın alt kısmında pencereli bir şekilde bizleri karşılıyor. Kasamızın üst kısmına baktığımızda ise mıknatıslı toz filtresi hemen dikkat çekiyor. Kolayca temizlenebilen bu toz filtresinin altındaki bölgeye iki adet yüz yirmi milimetre fan ya da iki yüz kırk milimetreye kadar sıvı soğutma sistemi takabiliyorsunuz. Kasanın üst ön kısmında ise güç tuşu, bildirim ledleri, fanların rengini ve animasyonlarını değiştiren L E D tuşu, kulaklık mikrofon girişleri ve bir adet U S B üç, iki adet U S B iki olarak toplam üç adet U S B yuvası bulunuyor. PowerBoost V K G yirmi elli beş S kod adlı bu kasa bence hem havadar hem de kullanışlı bir tasarıma sahip. İşlemcinin ve ekran kartının bu kasada kaç derecede çalıştığına birazdan oyun F P S testleri bölümünde göz atacağız. Geldik bilgisayarımızın güç kaynağına. Güç kaynağımız PowerBoost markasının B S T A T X beş yüz R Quark kod adlı modeli. beş yüz watt güç kapasitesine sahip olan bu güç kaynağı bilgisayarı beslemek için yeterli özellikleri bünyesinde barındırıyor. Aktif P F C özelliğine sahip olan bu güç kaynağı fazla fan sesi çıkartmadan ve coil whine gürültüsü yapmadan çalışıyor. Bilgisayarımızdaki i üç on iki bin yüz F işlemci seksen dokuz watt'a kadar, R T X üç bin elli ekran kartımız ise yüz otuz watt'a kadar güç çektiği için bu güç kaynağı bu bilgisayarda fazla zorlanmayacak ama ilerleyen zamanda daha güçlü bir işlemci ve daha güçlü bir ekran kartıyla bu bilgisayarı yükseltme yapmak isterseniz bu güç kaynağını değiştirmeniz gerekecek, haberiniz olsun. Şimdi geldik videomuzun en önemli kısmına, yani oyun F P S ve sıcaklık testlerine. Bu bilgisayarı Windows on Pro yirmi bir H iki işletim sistemiyle Nvidia GeForce Game Ready beş yüz yirmi yedi nokta elli altı sürücüleriyle test ettim. Testler esnasında odamın sıcaklığı yirmi derece civarındaydı. Kasanın kapağı ise kapalı durumdaydı arkadaşlar. Şimdi oyun F P S testlerine geçelim. Ardından bir yere ayrılmayın çünkü Cihaz T V'nin yorumuyla, yani sonuç kısmıyla yeniden karşınızda olacağım. Herkese iyi seyirler.
Oyun F P S testlerinin ardından geldik sonuca, yani Cihaz T V'nin yorumuna. Yenilenmiş Sinerji C T V V üç i üç on iki bin yüz F işlemcisi ve R T X üç bin elli ekran kartı ile piyasadaki bütün oyunları bin seksen p yüksek grafiklerde oynatabiliyor arkadaşlar. Testlerde de görülebileceği üzere bilgisayarın F P S değerleri gayet iyi seviyede, sıcaklık değerleri de son derece başarılı. Bilgisayarda herhangi bir ısınma sorunu olmadığını açıkça görüyoruz zaten. Bu bilgisayarda eleştirebileceğim iki nokta var arkadaşlar. Bir tanesi güç kaynağının beş yüz watt olması. Artık beş yüz watt sınırda diyebileceğimiz bir güç kaynağı. İlerleyen zamanda bu bilgisayarı yükseltme yaparsanız güç kaynağını değiştirmeniz gerekecek. Eleştiri yapabileceğim ikinci nokta ise R T X üç bin ellinin fiyatı arkadaşlar. Biraz daha düşse bu fiyatlar biraz daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bu fiyat bandında A M D tarafında R X altı bin altı yüz bulunduğu için gerçekten bu kartı biraz zorluyor ama şunu da belirtmem gerekiyor ki bazı kullanıcılar R T X'i gerçekten seviyorlar. Nvidia'nın R T X ile sunduğu özellikleri ve driver stabilitesini seviyorlar. Sürücü güncellemelerini beğeniyorlar arkadaşlar. O yüzden bu bilgisayar özellikle R T X üç bin ellili sistem satın almayı düşünenler için gayet ideal sistemlerden biri olarak karşımızda. Bu şekilde videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.